Hoş geldiniz fikir edin nokta com sitesinin müdavimleri. Her şey sevgiyle başlar, akıl ile gelişir. Bu seferki konumuz Rubik küp. Şu baş belası sinir küpü. Bunun çözümü üzerinde duracağız. İlk önce konuya şöyle bir giriş yapalım. Ben size o internette gördüğünüz rekorlar kıran arkadaşlar gibi çözümü tarif etmeyeceğim. Gayet anlaşılabilir ve kat kat çözümlerin çözüm yöntemini sizinle paylaşacağım. Tabii siz bu konuda ilk önce normal standart çözümün nasıl olduğunu bulduktan sonra kendiniz bu yolları hızlandırabilirsiniz. Daha kestirme yolları daha kolay bulabilirsiniz. İlk önce Rubik küpümüzü tanıtalım. Rubik küp dünyanın en çok satılan oyuncağı. Dünyada lider oyuncak. altı tane sabit parça, yirmi tane de hareketli parçadan oluşmaktadır. Bu yirmi tane hareketli parça bu sabit parçaların etrafında dönmektedir. Siz bu yüzden yok şu parça buraya gitmiş, bu parça buraya gelmiş, bu küp buradaymış, şuradaymış filan şeklinde kafanızı karıştırmaktansa o yüzeyin rengini taşıması gereken merkezler. Kırmızı, burası hep kırmızı olmalı. Merkez yeşilse hep yeşil olmalı. Ya da merkez mavi ise hep mavi olmalı. Merkez beyazsa hep beyaz. Veya da merkez sarı ise hep sarı olacak yüzeyi bunlar temsil eder. Bunun etrafında sanki boş küpçükler var da siz onlara uygun küpü oradan alıp oraya yerleştiriyormuş gibi bir mantıkla düşünürseniz çok daha kolay bu işi çözeceğinize inanıyorum.
Evet. Yani bir dakika, sizin sözünüzü kesiyorum. Yani konu, konumuz değil.
Evet sevgili yönetmenim, sevgili Miraç. Bir dakika, kısa bir zaman önce yönetmenliği, fikir edin nokta com yönetmenliği bırakan Miraç aramıza katıldı. Ve bundan sonra e, beraber bu fikir edin nokta com ekibini e, katkılarıyla desteklerini esirgemeyecek.
He, şimdiden yani benim bu aralar aklıma geldi. Tabletten falan, yani tablet bozuldu. Tablet geldiğinde yeni bir tane oyun kanalı açacağım ben. Miraç Minecraft'ta diye. Minecraft'la ilgili videolar. Ondan sonra online o kapışmalar falan yapacağız. Öyle bir videolar hazırlayacağız. Hazırlayacağım ve sizi atacağım. İnşallah abone olursunuz. E, ve size söyle, videodan önce bir, bir şey fark ettim. Konumuzla ilgili değil. Yani şu güneş olsun. Burada güneş sistemi var. Yani Mars, Dünya, ondan sonra ne bileyim Jüpiter var. Adı neydi? Neptün, Uranüs, Venüs, Merkür, Plüt yok Plüto sığmadı.
Sığmadı mı? Neyse.
Plüton artık gezegen değildi. Benim doğduğum yılda gezen, gezen, gezegenlikten boşandı.
Ya onu gezegen sınıfından çıkarıyoruz demek onun gezegen olmadığı anlamına gelmez. Ufak olsa da o da güneşin etrafında dönüyor.
Aa, minnacık.
Neyse. Şimdi küpümüzü çözerken üç aşamalı yapıyoruz biz bu işi. Birinci aşama. Birinci aşamada ilk önce bir yüzeyi karışık olarak çözüyoruz. Ve bu birinci aşamanın ikinci kısmında ise karışık olarak çözdüğümüz küpleri, burada o zaman karışık oluyor bu küpler. Bunları yerlerine yerleştirmeye görüyoruz. Yerinden çıkarıp tekrar ediyoruz. Ondan sonra ikinci aşama. İkinci aşamada orta kat. Üçüncü aşamada ise ve son aşamamız ama biraz onun içerisinde çok fazla bölüm var. En alt katı çözüyoruz. Bu e, son aşamanın karışık olmasının nedeni ise ilk iki kat düzgün hallolduğu için bundan sonra daha sistematik ilerlemek zorunda kalıyoruz. O yüzden üçüncü aşamayı, üçüncü aşamanın bölümleri çok çeşitli oluyor. Bu şekilde e, girişimizi yaptıktan sonra birinci bölümde işte ilk aşama nasıl yapılır? İkinci videomuzda, ikinci bölümde o ilk aşamaya devam ediyoruz ve kenar e, küpleri nasıl yerleştirir? Bunları tanıtıyoruz. E, tabii az önce de bahsettiğim gibi e, ara videolar çözümlerde bazı sıkı, sıkıntılı noktalar var. Onları nasıl çözeceğinize dair de ara videolarda e, sizinle paylaşacağım. Hepinize hayırlı fikirler diliyorum.
Evet, görüşmek üzere.